1954 yılına kadar hiçbir atlet 1600 metrelik mesafeyi 4 dakikanın altında koşamamışlardı. Bilim insanları da bu kadar hızlı koşmanın imkansız olduğu konusunda hemfikirdi. Fakat Oxford'da tıp okuyan Roger Bannister bunun mümkün olduğunu savunuyordu. Bannister yıllarca 4 dakikanın altına inebilmek için çalışmalar yaptı, antrenmanlarını ve yarış stratejilerini titizlikle planladı. 1954 yılına gelindiğinde ise Roger Bannister 1600 metrelik mesafeyi 4 dakikanın altında bitiren ilk yarışmacı oldu. İşin ilginç yanı aynı yıl Kanada'da yapılan bir yarışta Bannister ve bir yarışmacı daha 4 dakikanın altında koşarak yarışmayı bitirdiler. Bugüne kadar ise 1300'den fazla atlet 1 mili yani 1600 metrelik mesafeyi 4 dakikanın altında koşarak yarışı tamamlamayı başardılar. Bu rekorun 1954 yılına kadar kırılamamasının tek sebebi uzmanların insanlara bunu inandırmasıydı. Roger Bannister ise zihinlerdeki engelleri yıktı ve aslında imkansız olarak görülen bir şeyin mümkün olduğunu ispatladı. Ray Dodd'un dediği gibi, neye inanıyorsanız onu yaşarsınız. Farkında olun ya da olmayın, inanç her şeyi şekillendirir.